Madalya en iyi. Kızlar, bunu almalıyız. Ama niçin? Sen ciddi misin? Yaz tatilinin bir sürü faydası var. Akademiden ayrılabileceğiz. Alışverişte takılabileceğiz. Evet ve tüm bunları akademi ödeyecek. Vay be, kulağa hoş geliyor. O zaman madalya bizim olacak. Knopa, bu madalya için savaşa başlıyoruz. Sence madalyayı sadece biz mi istiyoruz?
Hey kızlar, madalya bizim olacak.
Onu alacağız. Bir plan yaptık bile.
Hey çocuklar, bizi tanıyorsunuz. Biz tavşan kızlarız. Her zaman istediğimizi alırız. Bu madalyayı alacağız. Biz kızız. Yaz tatili için para ihtiyacımız var. Yani çocuklar madalyayla bir selfie çekilin. Hayal kurmaya devam edin.
Ben burada bir rekabet görüyorum. Tavşan kızlar bir kez bile başkasının kazanmasına izin vermiyorlar.
Rakip biz olsak bile.
Ne? Çocuklar, kızların kazanmasına izin vermeyecek misiniz?
Hayır.
Evet, o zaman savaş başlasın.
Çocuklar, kaptan olarak size söz veriyorum. Madalya bizim olacak.
Evet. Kızlar zaten yeterince avantajlı.
Aynen öyle. Bizim de iyi şeyler almaya hakkımız var.
Evet, ben en iyisi.
Ben de öyle. Kiril, hepimiz sana güveniyoruz.
Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bu yaz akademiden para kazanan tek kişi biz olacağız.
Bağırmayı kesin. Burada bir liste yapıyorum.
Tamam Fiona, sesimizi kısıyoruz.
Evet, bu yaz para alacakların listesini yap ve Kiril'le bizi de ekle.
Hey, duydunuz mu kızlar? Herkes bu madalyayı istiyor.
Ya biz?
Biz de istiyoruz. Susacak mısınız yoksa burada mı kalacaksınız?
Kalacağız.
Bu madalyayı alacağız.
Yine hamuru çıplak ellerinle mi yapıyorsun?
Sanki biri görüyor.
Burada yalnız değiliz.
<laughs>
Sadece alerji çocuklar, alerji.
Haha, evet.
Cici, waffle'ımız nerede?
Kızlar, siz madalya için çalışmayacak mısınız? Niye oyalanıyorsunuz?
Ne madalyası? En iyi aşçı madalyası mı?
Cici, gurur madalyası bu akademideki en iyi kişi alacak. En iyisi.
O benim. Ben kesinlikle en iyiyim.
Sarışın neden bu kadar gecikti? Eminim müdür çok kızmıştır ona. Bir dahaki sefere bizi kilitlemeden önce düşünsün.
Dostum, senle ben en iyi arkadaşlar olarak birlikte yarışmalıyız.
Biz en iyi arkadaşlar mıyız?
Çöp karıştırmada iyi olduğumuz kesin.
Kimse bu yüzden madalya vermez.
Çocuklar bırakın ben halledeyim. Gigi madalyayı nasıl alacağını biliyor.
Eğer biri çıplak ellerle hamur yoğurduğunu görseydi sana madalya vermezlerdi.
Job, benim ellerim temiz.
Tabii tabii öyle. Önce burnunu karıştır, ondan sonra silmeden bir bakmışsın hamur yoğurmaya başlamışsın.
Cici, waffle'lar nerede?
Duydun mu? Herkes waffle'larımı bekliyor. O büyük kaşığı buraya getir. Waffle yapıyoruz.
Aa, kızlar su ısınıyor. Neredeyse havuz sezonu geldi. Kızlar diyelim ki madalyayı aldık. Parayı neye harcayacağız? Alışveriş ve güzellik salonlarına. Ya da bir sürü mayo. Giydiğinizi hayal edin. Her gün yeni bir mayo. Bir sürü mayo. Kızlar siz ciddi misiniz? Mayolarınızın siparişini verdim bile. Herkes her gün değişik mayo giydiğimizi görünce şoke olacak. Teşekkürler Diana. O zaman ben de Lady Bunny mağazasından bir şey alırım. Çok paramız olacak ve yaz uzun. Kızlar gerçekten madalyayı almalıyız. Dana hiç şüphem yok. Merak etme bizim olacak. Çocuklar geliyor.
Merhaba kızlar, ne var ne yok bakalım.
Ne olduğunu biliyormuş gibi davranmayın. Madalyayı almak için savaşa hazırız. Ne? Peki siz kaybetmeye hazır mısınız?
Kızlar biraz sakin olun. Buraya kavga etmeye gelmedik.
Aslında bir anlaşma yapmak istiyoruz.
Gerçekten mi? Pardon çocuklar, anlaşmayla ilgilendiğimizi nereden çıkardınız? Madalya için savaşacağız, işte o kadar. Şimdi oradan çekilin de güneşi engellemeyin lütfen.
Peki ya madalyayı başkası alırsa? Bunu düşündünüz mü?
Şan ve Zek gibi o zaman tüm akademinin parası onlara akar.
Bu ihtimali hiç düşündün mü acaba?
Şan ve Zek mi? Hayır, alamayacaklar. Madalya almak için en iyi olmalısın ama onlar öyle mi? Hayır. Hiç de değiller.
Tamam da ya peki basketbolcu kızlar, kedicikler neden bu işe birlikte girip parayı bölüşmüyoruz?
Her iki taraf da kazanır.
Güzel bir anlaşma kızlar. Sadece evet deyin. Takım olalım ve madalyayı birlikte kazanalım.
Ne dersiniz kızlar? Hayır, teşekkürler. Madalyayı kendimiz alabiliriz. Üzgünüm çocuklar ama belli ki anlaşma yapmıyoruz.
Kızlar size bir şans vermiştik ama şimdi gerçek mücadele başlıyor.
İyi şanslar kızlar.
Şanslar.
Size de iyi şanslar. Şan ve Zek işte buradasınız.
Şan ve Zek işte buradasınız.
Hemen defolup gidin buradan.
Yalancılar.
Laura.
Üzgünüm, yalan söylemeyeceğiz. Bu sondu.
Madalya için mücadele var. Eğer kazanırsak yaz tatilinin her günü para alacağız. Düşünsenize.
Ne madalyası ne parası.
Yine mi yalan?
Çocuklar, madalyayı akademi salonunda kendi gözlerimle gördüm.
Ve ben de para ödülünü kendi kulaklarımla duydum. Ama bunu almak için akademinin en iyisi olmamız gerek.
Harika.
Harika. Biz öyleyiz işte.
Herkes bizim ezik olduğumuzu düşünüyor.
Peki nedenini bilmek ister misiniz? Sadece aylak aylak takılıyorsunuz.
Yararlı bir şeyler yapmak yerine. O zaman birlikte bir şeyler bulalım.
Ne gibi?
Ne gibi?
Bu böcekleri ortadan kaldırarak başlayabiliriz. Dur dur dur, yavaşla. Size bunu söylemek için buradayım. Madalya bizim, o yüzden sakin olun. Tamam mı?
Söyledik ve bitti.
Söyledik ve bitti.
Hey sen sümüklü, konuşmam bitmedi henüz. Ne düşünüyorsunuz?
Bu iyi bir fikir.
Bu iyi bir fikir.
Tamam, hadi başlayalım.
Yaşasın.
Başaramayacaksınız. Hey sen küçük böcek, yolumuza çıkma. Böcek spreyiyle vurulma riskim var çünkü, tamam mı? Sen kendini böcek kraliçesi mi sanıyorsun? Bak tüm etrafı böcekler sarmış. Ah git git, ah ah git. Böcekler canımı sıktı canım. Başaramayacaksınız. Kaybol buradan.
Demek böceklerle savaşacaklar. Biz ne yapacağız peki?
Ne yapalım?
Çöp avcılığı mı? Hayır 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 çocuklar, biz lollipop yapacağız. Ve bu herkesi mutlu edecek.
Ama nasıl?
Hadi size göstereyim. Çocuklar, çilek ve ekşi tat için limon. Karıştırın hadi. Evet.
Öldüler.
Tamam, onları kovaya koyun.
Böcekler için çok üzülüyorum. Peki ya yapraklar? Bütün yaprakları yok ettiler.
Bunda kötü bir şey yok. Sadece biraz sersemlediler. Onları dışarı atacağız ve komşularımız da uyanacaklar. Biraz da onların yapraklarını yesinler, değil mi?
Devam edelim.
Hadi.
Ne çocuklar, burada neler oluyor?
En iyi olmak istiyoruz. Dans öğreniyoruz. Madalya istiyoruz.
Lollipoplarımız harika olacak. Biz de madalyayı alacağız. Fiona ve biz böceklerle savaşıyoruz. Yani...
Artık akademimizdeki yaprakları yok edemeyecekler.
Aferin çocuklar. Herkesin meşgul olduğunu görmek çok güzel. Vay canına. Burada neler oluyor böyle? Bu bir çeşit becerikli eller kulübü falan mı? Hayır, herkes madalya almak için can atıyor.
Yaz tatili boyunca para kazanacağız.
Merhaba.
Aman tanrım, burada herkes madalyadan haberdar mı? Ve görünüşe göre herkes bunu çok ciddiye alıyor.
Yarı kova böceğimiz var, görmek ister misiniz?
Aa!
1, 2, 3 madalya için dans öğreniyoruz. Sarışını bekliyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Çocuklarla bir şekilde takım olmalıyız, değil mi? Bizim olacak. Tamam işte. Onları bulup takım olmak istediğimizi söyleyeceğiz.
Çocuklar, anladınız değil mi? Madalya bizim olacak.
Evet.
Biz en iyisiyiz.
Evet.
Biz en iyisiyiz. Gidip madalyayı alalım artık.
Evet. Biz en iyisiyiz.
Tamam, şimdi onlara gidelim. Takım olduğumuzu söyleyelim. Ne de olsa birlikteyiz. Öyle değil mi? Ve madalyayı birlikte alacağız. Evet. O da ne?
Biz harikayız. Biz en iyisiyiz.
En iyisiyiz.
Buna inanamıyorum. Gördünüz mü? Bu konuda gerçekten ciddiler.
Merhaba size rakipler.
Merhaba. Çocuklar, aslında size bir anlaşma teklif etmek için buradayız.
<laughs> Anlaşma mı? Bunu duydunuz mu çocuklar?
Anlaşmayla ilgilenmiyoruz, tamam mı?
Tamam, aslında en harika olduğumuz için anlaşmamızı kabul edin.
Kazanmanız için sizinle takım olmaya hazırız.
Ne dediğini işittiniz mi?
Üzgünüm, biz kendi başımıza iyiyiz.
Yaz tatili parasını aldıktan sonra konuşuruz.
Kızlar, bunu daha önce düşünmeliydiniz.
Biz harikayız. Biz en iyiyiz.
En iyisiyiz.
Tüh be, kızlar, işler cidden kızıştı. Bize özgü bir şey bulmamız gerekiyor. Hangi konuda iyiyiz? Her şeyde.
Biz harikayız. Biz en iyisiyiz.
Evet.
Çocuklar, onlar kim peki?
Hiç kimse.
Biz harikayız. Biz en iyisiyiz.
Evet.
Çocuklar, bu da ne?
Madalya için savaşıyorlar.
Tamam dinleyin. Şimdi tonlarca dondurma yapacağız.
Kahretsin, sarışın nerede? Rekabet zorlaşıyor. Laura, sence böceklerle savaşmak doğru bir karar mıydı?
Kızlar ne diyebilirim ki? Böyle eğlenceli becerilerimiz yok. Biz de böceklerle savaşıyoruz. Bir sonrakine geçelim. Merhaba Fiona. Bay Mike'la konuşmalıyız. Şşt, Bay Mike ve Sarışın 2 saattir müdürün yanındalar. Aa, anladık. Fiona, yardımına ihtiyacımız var. Bu madalyayı almak için ne yapmalıyız? Nasıl en iyi olabiliriz? Bunun için ne yapmalıyız? Tavşan kızlar, siz zaten en iyisisiniz. Fiona, bunu biliyoruz. En iyi amigolar ve en şirin kızlar. Madalya için yeterli değil. Fiona, lütfen bir ipucu ver. Bunu kazanmak için ne yapmalıyız? Basketbolcular bizi yenmeye hazır. Aman tanrım. Sadece onlar değil. Tüm akademi bunu kazanmaya çalışıyor. Kızlar, kendiniz için bir şeyler bulun. Tamam Fiona, anlıyorum ama ben başım beladayken sana yardım etmiştim. Öyle değil mi? Pekala kızlar, hadi bir şeyler bulalım. Kimse bize yardım etmiyor. Tanrım, bu madalyayı istiyorum ve yaz tatilini. Yani Gigi lollipop yapıyor. Basketbolcu kızlar böcekleri temizliyor ve erkekler en iyi oldukları hakkında bağırarak etrafta dolaşıyor. Evet, tek yaptıkları bağırmak, ne kadar harika ve iyi olduklarını ama bundan başka bir cacık yaptıkları yok. Kedicikler bir dans hazırlıyor ama hiçbir şeye benzemiyor. Peki kızlar, onları yenmek için ne yapacağız? Çocuklar, bir fikrim var. Satacak bir şeyler bulmalıyız. Sonra tüm parayı bir hayvan barınağına bağışlamalıyız. Bu etrafta dolaşıp ne kadar harika olduğumuzu bağırmaktan çok daha yararlı bir şey olur. Öyle değil mi? Tanrım, bu madalyayı istiyorum. Evet, iyilik yapmak her zaman en iyisidir. Evet. İyi fikir kızlar. Eskiden lollipop satıyordunuz. Şimdi başka bir şey satabilirsiniz. Lollipop satan bendim Fiona. Ve şimdi bunu birlikte yapacağız. Güzel. Ne satacağız? Benim bir fikrim var.
Hey çocuklar, kızları gördünüz mü? Biz harikayız, harika.
En iyisiyiz.
Hadi ama bunları duymaktan bıktım. Beyler, takipçilerimizden bizi desteklemelerini isteyelim. Hepimizin en iyisi olduğu hakkında yorumlar bırakabilirler.
Evet, harika bir fikir.
Neden canlı yayın yapmıyoruz? Hey millet, basketbolcular burada. Bize oy verin. Kızlar, o madalyayı istiyoruz. Böylece tüm tatil paramız olacak. Hadi bize yardım edin.
Erkekler, sizin de desteğinize ihtiyacımız var bu arada.
Bizi destekleyin.
Yorum yapın, daha çok yorum yapın.
Kızlar, sizi seviyoruz. Bize yardımcı olun hadi.
Evet çocuklar, canlı yayın yapmaya karar verdiniz mi? Ve kızların hepimize oy vermesini mi istiyorsunuz? Tek yaptığınız harikayız diye bağırmak, başka bir şey değil. Hayır, daha iyi bir şey bulduk.
Görünüşe göre kızlar kıskanmaya başladı. Sizden istediğimizde bizimle takım olmadınız.
Kaybetmekten mi korkuyorsunuz ha?
Aslında hiç de değil. Siz palyaçosunuz.
Belki öyleyiz ama o madalyayı alacağız.
Yaz tatilinde bize para akacak.
Bütün kızlar ne kadar çekici olduğumuzu söylüyor.
Biliyor musunuz çocuklar, işiniz bitti. Thomas, bana karşı hislerin olduğunu düşünmüştüm. Ama sen bir madalya için bizi ezip geçmeye hazırsın.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay, rekabet budur kızlar.
Kural falan yok.
Kural falan yok.
Peki, tamam.
Merhaba sevgili abonelerim. Sizce Bunny Akademisi'nde madalyayı kim almalı? Sevgili abonelerim, biz harikayız, biz en iyisiyiz diye bağıranlar mı? Ya da bizim gibi en iyi yapanlar mı? Çocuklar yorum yapın ve bize kimi desteklediğinizi söyleyin. Hey, bizi destekleyin.
Taklitçiler.
Mükemmel. İyi şanslar çocuklar. Bu sizin için hiç kolay olmayacak.
Sonunda tavşan kızlar bizi gerçek bir rakip olarak görüyor. İyi şeyler yapıyoruz bence, değil mi? Evet çocuklar, biz sadece harika ve en iyi değiliz, aynı zamanda birçok şeyi iyi yapıyoruz.
Böcekleri kurtarmak gibi.
We went out of the club and we started walking the streets, and then we stopped for a while and you said you wanna kiss me. I remember thinking, is this really happening? Happening, happening. I never thought I'd meet someone so beautiful. I couldn't quite believe it, it was magical. Just kissing under streetlights on our way back home, our way back home.